Evet, şimdi System.Range üzerine biraz kritik yapalım. Şimdi arkadaşlar, ilgili dizi üzerinde belirli bir alanda çalışmak istediğimizi varsayalım. Örneğin 2 ile 5043 arasındaki değerlerde çalışmak istiyorsak. Normalde bunu bu özellikten önce sayısal operasyonlarla ifade edip bir şekilde o aralıkta çalışmam gerektiğini söylemem lazımdı. Nasıl yapıldığına girmeyeceğim ama yani bir şekilde yapmamız lazım. Başlangıç değerini tutarsın, işte aradaki farkı hesaplayıp 5643'e kadar olan değerleri hesaplarsın vesaire vesaire vesaire. Şimdi bir yazılımcı onu zaten öyle ya da böyle yapar. Onda sıkıntı yok. Ama C# Ranges and Indices özelliği sayesinde bir dizideki aralığı çok rahat bildirmemizi ve o aralıkta çalışmamızı sağlayabilmektedir. Şimdi gelin 2 ile 5643 arasında Range Indices özelliğiyle çalışmayı inceleyelim. Şimdi burada arkadaşlar burayı tarif edebilmem için benim kullanmam gereken operatör şu operatör. Şimdi bu operatör soluna ve sağına almış olduğu ifadelerle, ilgili dizideki hangi aralıkta çalışacağını bildirebilmektedir. Şimdi bak, ilk önce sola ne alıyordu? İndeks numarasını alıyordu. Sağa ne alıyordu? Sıra numarasını alıyordu, değil mi? Şimdi gelin bu kurallara göre yerleştirelim. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ben 5. indeksi verdim. 2'den başlattım. 0, 1, bak bu sefer sağa vereceğim. 0'dan başlamıyorum. Ne yapıyorum? Bunun sıra numarasını veriyorum. Yani şunun kaç sıra numarası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, demek ki onu da verdikten sonra. Şimdi arkadaşlar ilgili operatörün üzerine geldiğimizde operatör diyor ki bana. Kardeşim diyor, bak şöyle operatörün üzerine gelebilirsem eğer. Operatörün üzerine gelebilirsem eğer. Şimdi tabii operatörün solundaki ve sağındaki değerleri görüyor. Onun için indeks kavramını getiriyor bize. Halbuki şu operatör geriye ne dönüyor? Range dönüyor arkadaşlar. Gösteremedim ama operatör geriye ne döner? Range türünden bir değer döner. Tamam. Şimdi bu dönen değeri biz yakalayıp operasyon yapacağız. Şimdi ben burayı kapattım. Hop, geriye ne dönüyor? Range dönüyor. Diyelim ki range ismini verelim. Şu anda arkadaşlar ben herhangi bir dizide kullanabileceğim bu range türünden değeri değer ile 5 ile 10 arasındaki ifadeleri, o aralığı ifade etmiş oluyorum. Şimdi buradaki mantık da şuna göre çalışıyor. Zaten buradaki mantığı hepimiz kurabiliriz. Şimdi bak 5. indekse kadar geliyor. Diğeri de hane sayısı olarak geliyor. Şimdi normalde 10'dan 5'i çıkardığın zaman kaç kalıyor sana? 5 kalıyor değil mi? Bak 1, 2, 3, 4, 5. Kombinasyonel olarak zaten buradaki değerler tutacaktır arkadaşlar. İlgili değer aralığına, ilgili indeksteki o dizinin belirli bir alanını elde etmeni sağlayan bir yapılanma. Peki hocam şimdi biz nasıl bunu elde edeceğiz? Arkadaşlar yapmanız gereken sayılar dizisinin indeksine range vermek. Şimdi buraya normalde ben herhangi bir sayısal değer verdiğim zaman vermiş olduğum sayısal değerin karşılığındaki indeks numarası geliyor. Range'i verirsem o aralık geliyor. Tamam. Şimdi bana burası ne getirecek? İlgili aralığı getirecektir.
Örneğin var diyelim, sayılar 2 diyelim mesela. Şimdi gelin inceleyelim sayılar 2'nin aralığını. Şöyle breakpoint'i koydum, debug edelim. Bak şimdi üzerine geldim. Bak 2 ile 5643'ü sana getirdi. Değer aralıklarını direkt getirdi. Ayrı bir dizi olarak elde ettik. Anlaşıldı mı? Şu range sana değer aralığını taşıyan bir değerken range'i kullandığın zaman dizide sana ilgili dizinin o alanını ayrı bir dizi olarak tekrardan getirecek. Sen de orada istediğin gibi gönül rahatlığıyla çalışabilirsin. Yani buradaki 2 artık 5. indekste değil 0. Indekse geldi. Diğer ifade, sonuncu ifade ise n-1'de geldi. Yani yeni bir dizi olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla siz burada sayılar 2'nin üzerinde, örneğin sayılar 2'nin efendime söyleyeyim 0. indeksinin üzerinde hani 2'yi ezip 100 verirseniz bakın bunun şundan ayrı bir dizi olduğunu buradan rahatlıkla anlayabiliriz. Nihayetinde sayılar 2'ye geldiğim zaman 0.'sı 100 olacaktır ama sayılara geldiğim zaman arkadaşlar bakın 5.si 2 olarak hala kalmaya devam edecek. Yani ayrı bir dizi olarak burası getiriyor. Bambaşka bir dizi olarak getiriyor. Bunu görebiliyoruz. Şimdi ekstradan bir bilgi daha vermek istiyorum. Range operasyonunda, range türünde şuraları ben bir kapatayım. Range türünde oluşturduğumuz bir değerde eğer ki bu operatörün sağına ve soluna herhangi bir değer koymadan oluşturursak bu tüm, şöyle yazalım, tüm diziye karşılık gelmektedir. Tüm diziye karşılık gelir. Yani siz sayılar 2 deyip pardon sayılar deyip range dediğinizde bu size arkadaşlar var diyelim, sayılar 2 diyelim, ilgili diziyi kopyalayacaktır. Yani ilgili diziyi farklı bir dizi olarak tekrardan size getirecektir. Dolayısıyla sayılar 2'nin üzerinde yapılan herhangi bir işlem, gene gösterelim, 100 dedim. Sayılardaki sayıları etkilemeyecektir. Yani sanki kopyalıyormuş gibi düşünün. Bakın sayılara geldim. Sıfırıncısı 3 iken sayılar 2'de gene aynı dizi var. İlkincisi 100 olarak gelecektir. Dolayısıyla bir diziyi kopyalamak istiyorsanız aslında range'in şu özelliğini de kullanabilirsiniz. Bu da ekstradan bir pratiksel bilgi olsun. Tamam. Bunu da burada böyle araya dipnot olarak sıkıştırmış olalım. Hatta yazayım arkadaşlar. Hatta yazalım. Nokta nokta operatörünü sayısal değerler olmadan kullanırsanız ilgili diziyi topyekün kopyalar ve geriye döndürür diyelim. Geriye döndürür. Tabi kopyalayıp geriye döndürdüğü için burada sen bir tane dizin varken bir tane daha dizin olmuş olacaktır. Birbirlerinden farklı değerler olacak bunlar. Bu konuda da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet.
Range özelliği, range türü bu şekilde çalışmakta. Şimdi arkadaşlar, birazdan sonraki konularımızda şu operatörü incelerken bu operatörün soluna ve sağına aldığı değerler sayısal ya da indeks türünden değerler olduğunu inceleyeceğiz, göreceğiz. Çünkü bunlar zaten indeksel yapılar. Yani bu ya integer de olabilir, indeks türü de olabilir. Anlaşıldı mı? Tersine indeks, o süslü ya da şapkalı tırnak dediğimiz tersine indeksi de burada kullanabiliyoruz. Gelin şimdi bununla ilgili de bir örnek verelim. Şöyle gelelim. Ya da arkadaşlar fazla şişirmeyin, bir dinlenin. Sonraki videomuzda tersine indeks üzerinden de örneklendirmeyi yapalım.